Güzel ve Çirkin Masalı, masal terapisi süresince bireylerin travmatik deneyimlerini anlamalarına ve iyileşmelerine yardımcı olabilecek derin sembolik anlamlar içerir. Masal, dış görünüş, önyargılar, koşulsuz sevgi, dönüşüm ve içsel büyüme gibi temalar aracılığıyla bireyin içsel dünyasına ışık tutar. Bu masal özellikle özgüven sorunları, reddedilme korkusu ve kişisel travmalar yaşayan bireyler için iyileştirici bir araç olabilir. Hadi hep birlikte masala başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda zengin bir tüccar varmış. Üç kızı olan bu tüccarın kızlarının ikisi son derece bencilmiş. Ama üçüncüsü, yani adı Güzel olanı, hem iyi kalpli hem de sevgi doluymuş. Bir gün tüccar gemilerinin şiddetli bir fırtınadan battığı haberini almış. Zavallı adam varını yoğunu kaybetmiş. Geriye bir tek kasabadaki küçük evi kalmış. Açgözlü iki kardeş bu durumdan hiç hoşlanmamışlar. Yatakta yatmakta ve oflanıp poflanmaktan başka bir şey yapmaz olmuşlar. Evin bütün işleri Güzel'e kalmış. Bir zaman sonra tüccar kayıp gemilerinden birinin limana ulaştığını duymuş. Haberin doğru olup olmadığını öğrenmek için yola çıkmaya karar vermiş ve kızlarına "Dönüşte size ne hediye getireyim?" diye sormuş. Açgözlü iki kardeşin neşeleri hemen yerine gelmiş. Elbiseler ve mücevherler istemişler. "Peki ya Güzel?" diye sormuş tüccar. Güzel, "Bir gül, o bana yeter" demiş. Birkaç gün sonra tüccar evine dönmek üzere üzgün üzgün yola koyulmuş. Yine yoksulmuş. Çünkü son gemiden ona kalan paraları da dolandırıcılara kaptırmış. Akşam karanlığı bastırırken bir ormana varmış. Orman hem karanlık hem de soğukmuş. Şimşekler çakıyor, rüzgar yerden karları havalandırıyormuş. Uzaklardan kurtların uluma sesleri geliyormuş. Tüccar nereye gittiğini bilmeden atıyla birlikte karların üzerinde bata çıka saatlerce yol almış. Derken birden ileride pencerelerden dışarı parlak ışıklar sızan son derece güzel bir şato görmüş. Bu çok garip bir şatoymuş. Çünkü şöminelerinden harıl harıl ateş yanmasına, tüm odaları gün gibi aydınlık olmasına rağmen kimsecikler yokmuş. Tüccar seslenmiş, seslenmiş, cevap veren olmamış. Sonunda beklemenin bir anlamı olmadığını anlayınca atını ahıra bağlamış ve salondaki uzun masanın üzerinde hazır bekleyen yemeği yemiş. Sonra da bir yatağa yatıp uyumuş.
Sabah uyandığında yanı başında onun için bırakılmış yeni elbiseler bulmuş. Aşağıda da güzel bir kahvaltı onu bekliyormuş. Bu şato bana acıyan iyi kalpli bir periye ait herhalde. Keşke ona bir teşekkür edebilseydim demiş içinden. Şatodan ayrılırken bahçedeki gülleri fark etmiş. Hiç değilse güzele verdiğim sözü yerine getireyim demiş. Güllerden birini koparmış ama koparır koparmaz müthiş bir kükremeyle inlemiş her yan. Çalıların arasından korkunç görünüşlü bir canavar çıkmış. Öylesine korkunçmuş ki tüccar neredeyse korkusundan bayılacakmış. "Seni değer bilmez adam" diye kükremiş canavar. "Hayatını kurtardım, seni besledim, giydirdim. Sen kalkmış güzel güllerimi çalıyorsun. Ölmeyi hak ettin." Tüccar canavarın karşısında diz çökmüş. "Gülü kızlarımdan birine götürecektim efendim" demiş. "Ben efendin değilim, bir canavarım" diye hırlamış yaratık. Sonra tüccarın tepesine dikilmiş. O değerli kızlarına gelince, git sor bakalım onlara, hayatına karşılık içlerinden biri gelip benimle birlikte yaşar mı? Bu teklifi 3 ay içinde kabul eden olmazsa öleceksin. Tüccar gün ışığıyla aydınlanmış ormanın içinden üzgün bir şekilde atını sürüp evine dönmüş. Evde iki bencil kız kardeş babalarının başından geçen korkunç maceraları dinlerken hiç üzülmemişler bile. Babaları onlara giysi ve mücevher getirmedi diye de bir de sinirlenmişler. Ama güzel onlar gibi yapmamış. "Baba, izin ver ben gideyim" demiş tereddüt etmeden. "Tabii sen gideceksin, suç senin" demiş kardeşleri. "Gül isterim diye tutturmasaydın canavar babamızı öldürmeyi düşünmeyecekti." 3 ay geçince tüccar şatoya Güzel'le birlikte gitmiş. Her şey orayı ilk gördüğü gibiymiş. Etrafta yine kimsecikler yokmuş. Sofra hazırmış. Yemeklerini yemeyi bitirdiklerinde canavar ortaya çıkmış. Güzel korkusundan titremeye başlamış. Çünkü canavar babasının anlattığı kadar korkunçmuş. Hatta daha da korkunç. "Buraya kendi isteğinle mi geldin?" diye sormuş canavar. "Evet" demiş Güzel. "O zaman baban sabah olunca buradan gidecek ve bir daha buraya hiç gelmeyecek." Sabah olup da babası gidince Güzel tek başına kalmış. Önce bir süre ağlamış, sonra gördüğü rüyayı hatırlayıp biraz olsun rahatlamış. Rüyasında bir peri, "Üzülme, babanın hayatını kurtarmak için gösterdiğin bu cesaret karşılıksız kalmayacak" demiş. Belki de bu yaşama alışırım diye düşünmüş. Neşesi yerine gelmiş azıcık.
Bahçede dolaşmış, güllere bakarken içi hüzünle dolmuş. Sonra şatonun içini gezmiş. Oda kapılarından birinin üzerinde adının yazılı olduğunu görünce çok şaşırmış. Kapıyı açıp içeriye bakmış. Oda tam istediği gibi döşeliymiş. Kitaplar, müzik aletleriyle doluymuş. Canavar beni burada rahat ettirmeye çalıştığına göre bana zarar vermez herhalde diye düşünmüş. Sonra bir kitap almış eline. Kitabın üzerinde altın yaldızla "Sevgili kraliçem, her istediğim benim için emirdir" diye yazıyormuş. Şu anda babamı görebilseydim keşke demiş güzel yüksek sesle. Bunu der demez odanın öte ucundaki aynada babasının görüntüsü belirmiş. Böylece güzelin yalnızlık duygusu ve ev hasreti biraz olsun geçmiş. O gece yemekte canavar ortaya çıkmış. "Seni izlememe izin verir misin güzel?" diye sormuş. "Buranın sahibi sizsiniz" demiş güzel. "Hayır" demiş canavar. "Şatom senin emrindedir. İstersen hemen gidebilirim." Canavar bir an duraksamış. "Yalnız bir şey soracağım. Beni çok mu çirkin buluyorsun?" Güzel ne diyeceğini bilememiş. Sonra başını kaldırıp canavara bakmış. "Bunu söylemek istemezdim ama doğruyu söylemem gerek. Evet, çirkin buluyorum" demiş. Güzel yemeğini bitirince canavar "Benimle evlenir misin?" diye sormuş. "Hayır canavar, asla" demiş güzel. Canavar derin bir iç çekerken çıkardığı ses bütün şatoda yankılanmış. Her gece saat 9'da canavar konuşmak için güzelin yanına geliyormuş. Güzel gün geçtikçe canavara alışmaya başladığını fark etmiş. Hatta geç kaldığını onu merak ediyormuş. Keşke diyormuş bu kadar çirkin olmasaydı. Keşke ikide bir de bana evlenme teklifi etmeseydi. Çünkü güzel canavarın evlilik teklifini geri çevirdiğinde çıkardığı o sesten çok korkuyormuş. Canavar bir gün "Beni sevmeyebilirsin ama beni bırakıp gitmemeye söz vermelisin" demiş. Her günü birbirine benzeyerek 3 ay öyle geçmiş. Derken bir gün güzel aynadan babasının hasta olduğunu görmüş. Hemen canavara babasına bakmak için eve gitmek istediğini söylemiş. "Gidebilirsin güzel" demiş canavar. "Ama geri dönmezsen kederimden öleceğimi biliyorsun değil mi? Korkarım ki babanın yanında kalmak isteyeceksin ve dönmeyeceksin. Ama eğer fikrini değiştirir de dönmek istersen yüzüğünü yatağının yanındaki sehpaya koyman yeterli. Sabah kalktığında şatomda olacaksın. Bir hafta sonra döneceğim, söz" demiş güzel. Ertesi sabah güzel babasının evinde kendi yatağında açmış gözlerini. Babası onu karşısında görünce çok sevinmiş. Kendini daha iyi hissetmiş. O gün öğleden sonra kısa süre önce evlenmiş olan iki kardeşi gelmiş. Eve geldiklerinde babalarının biricik kızını karşılarında görünce kıskançlıktan, öfkeden deliye dönmüşler.
Dinle demiş iki kardeşten biri. Ona bir oyun oynayalım. Burada bir hafta daha kalmasını sağlayalım. O zaman canavar gelip onu öldürür. Bağırıp çağırmak, onu kötülemek yerine iki kardeş gözlerine soğan sürüp güzelin karşısına yaşlı gözlerle çıkmışlar. Ondan ayrılmak istemediklerini, bu yüzden ağladıklarını söylemişler. Güzel bir hafta daha kalmaya söz vermiş. Çok geçmeden Güzel, canavarı babasını özlediği kadar özlediğini fark etmiş. Bir gün rüyasında canavarı şatonun bahçesinde kaskatı ve cansız yatarken görmüş. Uyandığında ben ne yaptım, düpedüz acımasızlık yapıyorum diye düşünmüş. Hemen yüzüğünü parmağından çıkarıp başucundaki sehpanın üzerine koymuş. Sabah gözlerini canavarın şatosunda açmış. O günün akşamı canavarı beklemiş. Saat 9 olmuş, canavar gelmemiş. 9'u çeyrek geçmiş, ortada yokmuş. Birden endişe içinde koşa koşa şatodan bahçeye çıkmış. Canavar bahçede boylu boyunca yatıyormuş. Onun ölümüne sebep oldum diye düşünmüş Güzel. Hemen ona sarılmış, canavarın kalbi hala atıyormuş. Artık dönmezsin diye düşündüm. Yeme içmeden kesilip ölmeye hazırlandım demiş canavar fısıldayarak. Ama ben seni seviyorum canavar demiş Güzel. Seninle evlenmek istiyorum. O anda tuhaf bir şey olmuş. Birden sanki şato daha güzel, daha parlak hale gelmiş. Güzel bir süre etrafına bakınmış, sonra tekrar canavara çevirmiş başını. Fakat canavar yerinde yokmuş. Yattığı yerde şimdi genç ve yakışıklı bir prens duruyormuş. Ben canavarı istiyorum diye ağlamaya başlamış Güzel. Prens bu sırada ayağa kalkmış. Canavar benim demiş. Kötü bir peri bana büyü yaptı. Beni yüzüne bakılamayacak kadar çirkin bir yaratığa dönüştürdü. Bana benimle evlenmek istediğini söylemeseydin hayatımın sonuna kadar böyle kalacaktım. Prens Güzel'i şatoya götürmüş. Şatoda Güzel, babası ve rüyasında gördüğü iyi periyle karşılaşmış. Gösterdiğin cesaretin ödülünü aldın demiş peri Güzel'e. Peri sihirli değneğini sallamış ve birden şatodaki herkes prensin topraklarında bulmuş kendini. Ve orada halk coşku ve alkışlarla karşılamış prensi. Çok geçmeden Güzel ve canavar evlenmişler. Dünyanın gelmiş geçmiş en mutlu prens ve prensesi olmuşlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş, biri bu masalın kahramanlarına, biri bu masalı dinleyenlere, biri de bu masalı anlatana.